Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün size ninja yapışkan adamları gösterecek Muhammed Enes. Önce elinde bakabilir miyiz Muhammed Enes onlara? Arkadaşlar paketin içerisinde 3 tane çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Nasıl Enes bunlar?
Çok iyi, beğendim.
Bakın jel şeklinde arkadaşlar.
Dur bir atayım arkadaşlar.
Şimdi Muhammed Enes size gösterecek nasıl oynandığını. <laughs> Çok komik yalnız. Zombi gibi düşüyorlar. Gerçekten ninja. Ben buradan atayım mı Muhammed Enes?
Evet.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok zevkli ve çok eğlenceli. Anca diğer ninjamız anca düşüyor Muhammed Enes.
Zombi mi gibi?
Zombi gibi değil mi? Zombi gibi hareket ediyorlar. Hadi arkadaşlarına birer daha at. Arkadaşlar çok keyifli bir oyuncak. Muhammed Enes'ten yeni videolar istiyorsanız kanalımıza mutlaka abone olun. Sizin için yeni oyuncaklar alıp deneyeceğiz. Değil mi Muhammed Enes?
Evet, yine ararız. Bizi görmüştün mü geçen gün?
Evet, görmüşlerdi arkadaşların. Muhammed Enes'in videolarını izlemek istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olun. Muhammed Enes arkadaşların için bir daha atar mısın üçünü de? <laughs> Daha sert. Gördünüz mü? Tekrar. <laughs> Çok eğlenceli yalnız. Çok güzel düşüyorlar.
Zombi mi gibi?
Evet.
Ben korktum bunlar ya.
Korktun mu?
Evet, zombi gibi düşüyorlar çünkü.
İnanmıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Muhammed Enes, arkadaşlarımıza bay bay demek ister misin?
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ninjamızı gösterelim. Bay bay ninjamızla bay bay.
Bay bay.